Bize ya.
Şu ne? Dere mi bu? Ne? Dere.
Dere, dere.
Bu derenin içi de berbat ya.
Buradan giriyor, denizlerle giriyor sularla. Ee, Eylül ayından beri denizimizde olan müsilaj, bugün görüyorsunuz denizin halini. Çok kötü durumda, balıkçıya ve turizm bölgelerine büyük sekteye uğratmakta. Bunların bir an önce halledilmesini istiyoruz. Balıkçı, özellikle balıkçı çok büyük zararda. Şu anda Mayıs ayı içindeyiz. Üreme zamanı balıkların. Bu balıkların üreme zamanında denizdeki müsilaj havyarını ve yumurtasını aynı müsilajla beraber e, yukarı çıkarıp e, balığın üremesini engelliyor. Eğer böyle giderse e, lütfen biz yetkililere de söylüyoruz. Yani bir an önce burayı ilgilenip şu müsilajın işini, çözümünü bir an önce halletmemiz lazım. Yoksa Marmara bölgesi her sene böyle bu müsilajla uğraşacak, balıkçı da müsilajla uğraşacak ve balıkçı çok büyük zararda. Şu anda turizm dönemi başladı. Gemlik'te Kumla sahilleri. Ee, oralar da daha kötü. Kimse denize giremeyecek. Gelen turizm, turistler gelemeyecek. Şu anda çok kötü durumdayız.
Sahilde oturanlar mavi denizi değil, müsilajı izliyor. Kötü bir görüntü. Bataklık gibi bir görüntü var.
Marmara bütün sınırları ülkemizin içinde yer alan dünyadaki nadir denizlerden bir tanesi. Adeta bir mücevher, kıymetli bir mücevher. Neredeyse elli yıldır Marmara Denizi'ni bir atık çukuru olarak kullanmışız. yirmi beş milyon insanın evsel atıklarının en iyi ihtimalle yarısını arıtıyoruz. Sanayinin atıklarının en iyi ihtimalle yüzde otuzunu arıtıyoruz. Tarımsal atıkları hiç arıtmıyoruz. Geri kalan atıkları saymıyorum bile. Peki bu kadar kötü kullanımın sonucunda Marmara Denizi hokus pokus yapıp bunların hepsini bir anda temizleyebilecek miydi?
İlk zamanlar belki kapasitesinin çok altında olduğu için baş etti bunlarla. Ama birikti, birikti, birikti ve artık taştı. Marmara Denizi ben artık sizinle yaşayamıyorum diyor. Nasıl diyor bunu? Müsilajla diyor. Müsilaj denizle kurduğumuz yanlış ilişkinin bir sonucu. Marmara'nın kirlilik yükünü azaltmadık. Ekim ayından itibaren müsilaj yeniden başladı. Altı aydır dilimde tüy bitti. Her yerde söyledim. Bütün yetkililere ilettim. Raporlar yazdım. Her hafta suyun altına inip oradan görüntüler paylaştım. Ama anlaşılıyor ki yüzeye çıkmadan kimse müsilajın varlığını anlamadı, görmedi, duymadı ve kabul etmedi. Şimdi müsilaj yüzeye çıktı. on dört dereceyi geçti deniz yüzeyi sıcaklıkları ve buna bağlı olarak da yoğun şekilde şimdi müsilaj yüzeye doğru çıkmaya başladı.